Arkadaşlar merhabalar. Soru bankası kitabı çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani şu kitabın çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, en son yamukta ikinci testi çözmüştük. Şimdi yamuk konusunda üçüncü testi çözeceğiz. Hemen kitabımıza bakıyoruz. Kitabımızda sayfa numarası da 132 ve 133'ü çözeceğiz. O zaman hazırsak Kenan Kara TYT AYT Geometri Soru Bankası kitabında yamuk konusundaki test 3'ün çözümü gelsin bakalım. Evet. Birinci soruda neler verilmiş? Valla kenarla açı ilişkisi var. Hem kenar hem de açıyla ilişkili bir şey varsa ne yapıyorduk? Hocam paralel kenar oluşturuyorduk. Şimdi burada böyle bir şey verilmiş. Buraya A, buraya B dersem, AD kenarına A, AB kenarına B dersem, BC de A artı B olarak verilmiş mi bize? Verilmiş. Tamam. Kenarlar da açılar da işin içine girmiş. Hemen böyle bir paralel kenar oluşturalım. Oluşturunca ne oldu? A ise A, B ise B'yi yazdım. Tamamı A artı B'ydi. Buraya ne kaldı? B kaldı. Ve şuraya bakacak olursak burada da bir ikizkenar üçgen çıktı mı? Çıktı. Taban açıları birbirine eşit. Ve şurası x olur. Ve bu arada burası 100 iken paralel kenardan dolayı burası da 100 değil midir? Evet. Şimdi 2 iç açı 1 dış açı. Yani 2x eşittir 100'den x'i de böylelikle 50 olarak buluruz. Ya da burayı 80 bulup da x kenarın tepe açısından x açısına da ulaşabilirdik tabii ki. Cevap böylelikle C seçeneği çıktı birinci soruda. İkinci soruya geldik. BE uzunluğu isteniliyor bizden. Şimdi burada 12 de verilmiş, 24 de verilmiş. AD kenarına dikkat et, 24. Hocam AD kenarını ben kullanacağım mı? Kullanacağım. 24 olarak kullanacağım. Burada ne yapayım? Şurada bir tane dik çizsem arkadaş. 9 geliyor. Ne burayı bulabilirim ne burayı bulabilirim. Bir şey yapamam yani burada. Ne yapacağız? O zaman burada paralel kenar oluşturacağız. Başka şey yok. Bütün kenarlar verilmiş. Açı verilmemiş ama yapacak başka bir şey yok. Yani üçgene de tamamlasak bir şey gelmiyor. O yüzden biz paralel kenara tamamlama, paralel kenar yapmayı da taktik olarak biliyoruz. Şuradan bir paralel kenar oluşturayım arkadaşım. Şöyle. O zaman bu paralel kenar oluşturunca şu paralel ya. Paralel kenar daha doğrusu bu. Hocam 9 ise 9, 12 ise 12'yi yazdım. 24'ten de 9 çıkınca ne kaldı? 15 kaldı. Geldim buraya da 15'i yazdım. Aa, ne çıktı burada? 9, 12, 15 çıktı. Yani özel üçgen çıktı. O zaman burası dik. Şimdi benden BE isteniyor. Yani şu H isteniyor. O zaman buradaki dik üçgene bakacak olursam bir dik üçgende bütün kenarlar belli. Hipotenüse ait yükseklik eksikse alandan gidiyorduk. Alan nedir? 15 çarpı h bölü 2. Yani taban çarpı yükseklik bölü 2. Aynı zamanda dik üçgenin alanı olduğu için 9 çarpı 12 bölü 2'ye de eşittir. Bölü 2'ler gitti. 3'e böl 5, 3'e böl 3. Buradan 5h eşittir 36. H'ı da buradan 36 bölü 5 olarak buluruz. Ama bölü 5 yok şıklarda. 2 ile genişlettim. 72 bölü 10 çıkar. Yani cevap 7,2 çıkar arkadaşım. İkinci soruyu E seçeneği olarak buluruz.
3'e geldik. Şimdi burada BD uzunluğunu 12 vermiş. BC uzunluğunda 11 vermiş. AC uzunluğunda 9 vermiş. Tamam. Şurayı da 9'da böyle göstereyim. Hocam burası 12. Burası da 9. Şimdi benden ne isteniyor? Hocam AD uzunluğu x nedir diye soruluyor bize. Şimdi köşegenler dik kestiğinde demiştim ki ya biz normalde ne yapıyoruz? Paralel kenarda içeriden paralel kenar oluşturuyoruz. Eyvallah. Ama bu sefer köşegenler verilmiş ya ve de dik verilmiş ya. Köşegenler verilip de dik de kesmişse o zaman köşegenle paralel kenar oluşturacaksın. İster bu köşeden oluştur, o zaman maviye paralel çizersin. İstersen şu köşeden oluştur, o zaman nereye? Kırmızıya paralel çizersin. Kırmızıya paralel çizersen böyle paralel kenarı oluşturdum. Hocam bu paralel kenar oldu mu? Oldu. Bu paralel kenar olmasından dolayı x'e ve 12'yi yazayım hemen. Hocam şurası 12 yaptı. Burası da x yaptı. Ve şunlar birbirine paralel mi? Paralel. O zaman şu 90 sa burası da 90 yaptı mı? Yaptı. Aa hocam şurada bir dik üçgen çıktı. Bir kenar 9, bir kenar 12. 9 12 ne üçgeni? 15 üçgeni. 11'i buradaysa buraya kaç kaldı o zaman? 4 kaldı. Dolayısıyla 3. soruyu C seçeneği olarak buluruz. Evet, konu anlatımında da anlatmıştım bu köşegenlerin dik kesmesinin mantığını arkadaşlar, hatırlarsanız. Evet, geldik 4. soruya. Şimdi bir katlama verilmiş burada. Katlamalarda biz ne yapıyorduk? Geriye doğru açıyorduk. Hadi geriye doğru açalım bakalım şunu. Bunu geriye doğru açtıktan sonra ilk şeklimiz karşımıza gelecek. Şöyle ilk şeklimiz karşımıza geldi mi? Geldi. Dur. Şöyle bir daha açayım. Şu niye öyle oldu? Orada bir ıslaklık vardı. O yüzden öyle oldu. Dur bir daha çiziyorum şimdi. Heh. Çizdik arkadaşlar bunu. Şöyle çizdik. Ben bu katlamayı böyle açınca o zaman bak burası 3. Katlanınca burası 3 oldu. Şuranın ne olduğunu biliyoruz. 7 olduğunu biliyoruz. H1 bölü H2 isteniyor bizden. He, 3 var, 7 var. Başka bir oran moran bir şey verilmiş mi? Verilmiş. H1 bölü H2 yani burası K iken burası kaç? H2 3K olarak verilmiş. O zaman senin buradaki yüksekliğinde ne oluyor böyle geldiği zaman? Hocam katlamadan dolayı 3K değil de 4K olmuyor mu burası? Oluyor. Çünkü buradaki yükseklik toplamda 4K ise burası da 4K olacak. O zaman ben burada şunu buldum. Hocam 4K'ya K. Bak buradan buraya ne var? Hani bizim öğrendiğimiz bir teknik. Hocam 4K'dan ne kadar yükselmiş? 3'ten 7'ye 4 yükselmiş. K'da kaç yükselir o zaman? Bu yükseliyor. K'da 1 yükselir o zaman. Buradan buraya da K var. 1 yükselteceksin o zaman. 7'den buraya 1 yükselttiğin zaman burası da kaç yapar o zaman? 8 yapar arkadaşım. Bu tekniği lütfen kullan, yoksa ispat tekniğiyle de yapabilirsin tabii ki. Ayrı bir şekilde de çizebilirdik ama olsun. Hani işte bu şeklin üzerinde de yapabilirdik. Şöyle gösterebilirdim aslında. Ama burada belli zaten oranlamalar. 4K'da 4 yükselmişse K'da 1 yükseldi. Buradan buraya geçişte de K var. K'da 1 yükseltecek. 7'den 1'e 8 oldu o zaman 1 yükselttiği zaman. Dördüncü soru A seçeneği oldu. Geldik 5. soruya.
Oran varsa ne yapıyorduk? Hocam içeri doğru paralel çiziyorduk. Ya da şöyle içeri paralel çiziyorduk ya da dışarı kelebek oluşturuyorduk. İçeri çizdiğimizde kelebek oluşmadı hocam ama özel bir durum oluştu içeri çizdiğimiz zaman. Ne oldu? Orta taban çıktı bak burada. Madem, çünkü paralel çizdim buna, orta taban çıktı. Madem bunlar eşit, bunlar da eşit olacak mı? 9 9 olacak. Madem orta taban 11 artı 19 30 bölü 2'ye 15 çıktı. Pisagor bağıntısı 9 12 15 üçgeninden burası 12 çıktı. Zaten benden bu isteniliyor. Yani 5. soruyu böylelikle A seçeneği olarak buluruz. Evet, geldik 6. soruya. Yamukta nasıl yamuk olursa olsun yan kenarlardan çizilen açıortay varsa açıortayların dik ve orta taban üzerinde kestiğini biliyoruz. Hocam burası dik ve orta taban üzerinde. Şimdi bunlar paralel ya. Madem bu orta taban üzerinde paralel, devamı da orta taban olmak zorunda o zaman. Yani şurası eşit, burası eşit oldu. Muhteşem üçten burası da eşit oldu. CD isteniliyor şimdi benden. Şimdi bu orta taban çizgisi oldu ya. 9 artı 7 bölü 2 16 bölü 2'den burası 8 yapar. Hocam 4'ü buradaysa burası 4 yapar. Muhteşem üçlüden eşit eşit bulmuştuk. Dolayısıyla burası kaç çıkar? 8 çıkar. CD uzunluğu isteniyor bizden. CD'yi de böylelikle 8 olarak bulduk arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Evet, 6. soru D seçeneği oldu. Geldik 7. soruya. Şimdi burada dik yamukta köşegenler dik kestiği zaman burası h ise h kare eşittir 4 çarpı 9'dan buluyorduk aslında ama bu özellikle bir tane ispatını köşegenler dik kesirse paralel kenar köşegene ait oluşturduğum zaman 4 ise 4 olur, 90 ise 90 olur. Burası da h oldu. Hocam Öklit çıktı, h kare eşittir 4 çarpı 9 oradan geliyor. Ya da dik, burada hocam dikten dik çizilmiş Öklit var ama HPK yok. Ya da burada dikten dik çizilmiş HPK yok. Öklit uygulayamam. 90'lar havada uçuşuyor. Dal alfa beta'ya. Dalayım alfa beta'ya. Alfa, beta, alfa, beta, alfa, beta. Ben h'ı bulursam en son 9 h 4 belliyken x'i de bulurum zaten dik yamukta. H'ı bulacak hamle yapayım. Hocam burada kenarları belli olan üçgenler. Bak alfa beta benzerlikleri çıktı. Bir tanesi bu, bir tanesi bu, bir tanesi büyüğü 3 etti. Bir tanesi bu 4 etti. Bir tanesi de bu 5 etti. Alfa betalı üçgenler. Ama burada kenarları belli olan üçgenleri seçmeliyim. Şu kenarı alamam mesela. H'ı bulmaya çalışacağım ya. Bir tanesini benzerlikte şu. H'a 4. Öbürü ne oluyor? Hocam şu oluyor. Neresi? Şu H'a 9'luk üçgen oluyor. Alfanın karşısı burada H, burada 4, burada H. Yani 4 bölü H. Sarıdan başladım. O zaman burada beta'nın karşısı H bölü buradaki beta'nın karşısı 9 diyeceğim. H bölü 9. Gerçekten H kare eşittir 4 çarpı 9 geldi arkadaşlar. Bak o özellik. Ya ispat tekniğiyle yaptım. H'ı buradan 6 bulduk mu? Bulduk. Evet, H 6 çıktı. Şimdi böyle bir yamukla karşılaştık arkadaşlar. Şöyle bir yamukla. Burası 4, burası 9, burası 6. Bu x isteniyor. Ne yaparız? Tabii ki dikdörtgenle. Şunlar 90'ar derece ya. 4 ise 4'ü yazdım. Buraya 5 kaldı. 6 ise 6'yı yazdım. Pisagor bağıntısı.
Yani x'in karesi eşittir 5'in ve 6'nın kareleri toplamı 25, 36, 61 yaptı. X de buradan kök 61 buluruz. Trabzonlulara selam olsun. 7. soru böylelikle E seçeneği oldu arkadaşlar. Geldik 8. soruya. Dik yamukta ya köşegen çizeceğiz ya da şu dikmeler önemli diyorduk. Bir dikme çizilmişse diğer dikmeyi de ben çizeyim arkadaşım. Bu dikmeleri çizdiğimiz zaman ne oluyor? Hocam şu ayırdıkları parçalar birbirine eşit oluyor. Şimdi verilen bilgilere bakalım. AD uzunluğunu 5 vermiş ve BC uzunluğunu 13 vermiş. Hocam 5 ise burası da 5 mi? 5. Şurası da 13 olarak verilmiş mi? Verilmiş. Şimdi 13'ten 5 çıkınca 8. Bu ikisine 8 kaldı ve bunlar da birbirine eşitse bunlar 4 4 oldu mu? Oldu. Şimdi bizden DE uzunluğu isteniyor. Hocam DE uzunluğu dediğimiz neresi? H. Yani buradaki H. Hocam burada dikten dik çizilmiş oldu. O diki kullanacağım. Yani şuradaki üçgende ne çıktı arkadaşım? Öklit bağıntısı çıktı. Hadi Öklit'i uygulayalım bakalım burada. Şimdi Öklit bağıntısına bakacak olursak h kare eşittir p çarpı k oldu mu? Oldu. H kare eşittir 4 çarpı 9'dan 36 yapar. H'ı da böylelikle 6 olarak buluruz. Bizden de DE uzunluğu isteniyor. Cevap 6. 8. soruyu A seçeneği olarak buluruz böylelikle. Geldik 9. soruya. Şimdi ABCD yamuk, ABE eşkenar üçgen. Bak eşkenar üçgense hemen açıları yaz kardeşim. 60 60 60 ve kenar uzunluklarında 14 14 yazalım lütfen. Sonra ikizkenar üçgende verilmiş. İkizkenarda taban verilmiş. İnsan ne yapar? Tabana ait yüksekliği çizer. Normal yamukta biz bu dikmeyi çizmiyoruz ama arkadaş normal yamuk değil ki. Ya tamam, ikizkenardan dolayı çizdik bu dikmeyi. Ne yaptı? Tabanı iki eş parçaya böldü mü? Böldü. 5 5. Hocam buradaki 14'ü de kullanmalıyım ben. Aa hocam buradaki eşkenarda da ben bu yüksekliği çizsem çok güzel olur. Burası 7 7 olur ve burası da 30 60 90 üçgeninden dolayı 30'un karşısı 7 ise burası da 7 kök 3 yapar mı? Yapar. Yamuğun yüksekliği 7 kök 3, yani burası da 7 kök 3 oldu mu? Oldu. Şimdi bizden alan isteniyor. Aa bak buraya dikkat et. Hocam burası 5, burası 7. Toplamda burası kaç yaptı o zaman? 12. Burası da 12 yapar mı? Yapar. Hocam alt taban belli. Kaç? 14 artı 10 24 artı üst taban kaç? 12. Çarp yükseklik, yükseklik de belli zaten 7 kök 3. Bir de böl 2'ye olay bitsin. Şu şu gitti. 36 ile 2 sadeleşince 18 yapıyor. 18 çarpı 7 kök 3 yaptı. 7 kere 8 56, 126 mı yaptı? Evet. Sanırım 126 yaptı. Cevap böylelikle 126 kök 3 oldu mu? Oldu. Yani 9. soruyu böylelikle A seçeneği olarak buluruz. Geldik 10. soruya. ABCD yamuk yamuğu biçimindeki bahçenin alanı EF ile iki kısma ayrılmıştır. Bahçenin alanı EF ile iki kısma ayrılmıştır. Evet, ben bu EF ile bahçenin alanını iki kısma ayırdım. İşte 4 verilmiş, 8 verilmiş. Sonra AB'yi 26 vermiş. AB uzunluğu 26 ise o zaman buraya kaç kaldı? 18 kaldı buraya. Sonra AF uzunluğu 8, 4 verilmiş. Bir de alanlar oranı verilmiş arkadaşlar bize.
Alanlar oranında ya hocam buradaki alan A iken yani ADEF alanı A iken BCEF alanında 2A verilmiş. BCEF alanında burası da 2A verilmiş. Şimdi istersen böyle üçgende oluşturup alan dağıtımı yapabilirsin arkadaşım. Ya da biz artık yamukta alanı biliyoruz ya. Yükseklikten gidebiliriz. Bu yamuğun yüksekliği de H. Bu yamuğun yüksekliği de H. Şimdi ben buraya X dersem. Şimdi alanlar oranı neyse alanı yazayım ben. A alanı neye eşit arkadaşım? Alt taban artı üst taban 12. Çarp yükseklik bölü 2 değil mi? Evet. 2A alanı neye eşit? Hocam bu da alt taban artı üst taban yani 18 artı x. Çarpı yükseklik bölü 2. Yükseklik de bölü 2. İster gel burada A'yı yerine yaz şöyle. İstersen gel burada taraf tarafa oranla. Taraf tarafa oranlayınca da güzel bir şey geliyor. A bölü 2 yani 1 bölü 2 alanı eşittir. Ne geldi? H bölü 2'ler sadeleşti. 12 bölü 18 artı x geldi mi? Geldi. O zaman burada içler dışlar yapalım. 18 artı x eşittir ne oldu? 24 yaptı ve x de buradan kaç buluruz? 6 olarak buluruz. Diğer türlü üçgenler oluşturup ters düz üçgenlerde de yükseklikler aynı ya, tabanlarla doğru orantılı olacak şekilde alanları da dağıtabilirdik. Yani mesela 4'teki alan 4A iken 8'deki alanı 8A, geldim buraya x'teki alana XA ve 18'deki alana da 18A diyebilirdin. A deme gerçi biraz öncekine A dedim. S de. Sonra burada şuraya S dedim böyle. Sonra şu alanla şu alanı oranla 1 bölü 2'de yine aynı sonuca ulaşırsın kardeşim. Tamam. 10. soru D seçeneği ve geldik son soruyu yani 11. soruya. Aşağıda ABCD yamuğu biçimindeki renkli bir karton parçası verilmiştir. E ve F işte orta noktalar verilmiş bize. Mavi boyalı bölgenin alanı 6 olarak verilmiş. Kırmızı boyalı bölgenin alanı 9 olarak verilmiş. Arkadaş kırmızı 9 verilmiş. Mavi de 6 verilmiş. Şimdi ben burada alan dağıtacak olursam hocam çift çizgideki A ise çift çizgideki A mıdır? Evet. Aa, bu mavi 6 idi. 6 eksi A oldu burası. Aa hocam bir de şurası dikkat dikkat. Şu bizim yamukta. Şöyle bu tüm alanın yarısı değil miydi? Hatırla, yamukta yan kenara eşit geldiği zaman bu alan tüm alanın yarısı oluyordu. Hatta geri kalanlar da tüm alanın yarısı olmaz mı? Olur. O zaman buradaki alan ne yaptı? 2A yaptı. Yamuğun alanının yarısı 2A. Aynı zamanda yamuğun alanının yarısı da şu. Yani 9 artı 6 eksi A alanına eşit değil midir? Eşittir. Bitti. O zaman buradan 3A eşittir. Her ikisi de yamuk alanının yarısına eşit olduğu için bunlar eşit oldu. 3A eşittir 15 oldu. A'yı da buradan kaç bulduk? O zaman 5 olarak bulduk. Sarı boyalı bölge isteniyor. Yani A alanı isteniyor. Cevap böylelikle 5 çıkar. Yani 11. soru C seçeneği oldu arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Bak şunu da unutmayın. Şunu da hatırlayın diye şuraya da bir yıldız da koyayım. Çünkü böyle eşit geldiği zaman bakın arkadaşlar şu şekilde eşit geldiği zaman şöyle şöyle eşit geldiği zaman bu alan tüm alanın yarısı.
O zaman geri kalanlar da yarısı. Bu yarısıysa geri kalanlar da yarısı. Değil mi? Evet, 11. soru. C seçeneği oldu. Böylelikle bu testi de bitirmiş bulunuyoruz. Sırada ne var? 4. test var. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki testin çözümünde Yamuk'ta 4. testte görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I killed this.